Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugün sizinle arkadaşlar gerçekten e, çok mutluyum, bir şey söyleyeceğim. Bu videomuz çekiliş videosu ve ilk önce ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Koskocaman beş yüz abonelik bir aile olduk. Gerçekten hepinize teşekkür ederim. Ta bir ya da iki hafta önce üç yüz aboneydik. iki yüz abone geldi. Hepinize teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu videomuzda size bir çekiliş düzenledim beş yüz abone olduğumuz için. Ve inşallah bin aboneyi de görürüz. bin abonede yine bir çekiliş olacak. Ee, bu çekilişte arkadaşlar play code vereceğim. Yani bir uygulama sayesinde bana para geliyor ve o parayla play code falan alabilirsiniz. O uygulamayı da bin abonede tanıtacağım. Ve um, play code'un çekilişini nasıl katılabilirsiniz onu söyleyeyim. Bu videonun altına hashtag katılıyorum yazın. Yani yüzde yüz yazmasın çünkü ben bir uygulamadan yapıyorum, bir siteden yapıyorum bu çekilişin kazananlarını. Ve onu da açıklayacağım. Ee, ya sözün içinde hashtag olması lazım diye bir şey var. Ona basıyorsunuz, işte tüm hashtag olan yorumlar size seçiyor. O yüzden arkadaşlar hashtag yazmanız yani lazım. Ee, hashtag katılıyorum yazıyorsunuz. Aşağı Instagram adresi yazıyorsunuz. Çünkü bu play code olduğu için yedek seçilmeyecek galiba. Ya da seçeceğim, yedek seçeceğim. Ee, yani ilk önce ismi neydi ya? Hayal Hayal galiba. Öyle birisiydi. Bana Instagram'dan yazdı. Ben kazandım falan. Ona verdim elmasını. Ee, bu videomuzda da play code çekilişi yapıyorum. Yaptım. Ve arkadaşlar yorumlara hashtag katılıyorum yazıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz ve bir şey söyleyeceğim. Eğer ki diğer kanallarla abone olup ben bu kanaldan abone oldum falan yazarsanız çıkma şansınızı artıracağım. Yani abonemiz daha hızlı kalkı, kalktığı zaman çıkma şansını artıracağım. yedi yüz abone de açıklayacağım arkadaşlar. beş yüz otuz abone, yüz yetmiş abonede yüz yetmiş abone sonra açıklayacağım. Zaten hızlı bir şekilde yükseliyoruz. yüzde yüz oluruz. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Açıklama kısmına bakın, orada var çünkü oradan daha detaylı şekilde anlayabilirsiniz nasıl yazılacağını falan. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, bay bay. Kendinize iyi bakın. Umarım kazanan ihtiyacı olan birine çıkar. Bay bay.